Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz?
4 tane opsiyon var benim. Büyü devrine geçmeyeceğiz. Büyü masası yapacağız. Sen derileri getir.
Aynen.
Kim bende deri var mı? Burada yok.
Tamam.
Deri yok bende. Bir daha ben at şey yapacağım, evcilleştireceğim.
Tamam. Şimdi ben şurada deri getireyim. Burada var mı deri? Burada yok, tamam. Geliyorum.
Aslında ben 2 tane elmas kılıç yapayım mı? 5 tane artıyor.
Tamam. Yap.
Kılıca bir basarız belki.
Bir de kazmaya basalım. Tamam, ben şeker kamışlarını toplayayım o zaman.
Ha,
Artık şeker kamışları lazım olmaya başladı.
ha. Hadi. Getir bana şeyleri.
Tamam. Yani bu kadar yeter. Chest'te de var da o kadar gerek yok şu anda. Tamam.
Al şu şeyinde kılıcını. Benim de kılıç kırılıyordu. İyi oldu.
Bizde lapis yok ama. Sen almış mıydın?
Var bende.
Ha tamam.
Bende 2 stack var.
Tamam, güzel. Şimdi sen yap.
At bana. Ha, attın mı? Ben çöpleri buraya atmayacağım. 30 tane şeker kamışlarını kağıtla at bana.
Al, attım buraya. Şimdi kuvarsları atalım mı ya?
Ha, ya da bak benim burada gereksizler chest'im var. Oraya koy, illa lazım olur. Şimdi şöyle yaptık. Şöyle koyuyoruz. Sonra 2 tane kitap. Yok, bir tane kitap. Bir tane de elmas. Çink. Bunu yerin altına mı yapacağız?
Yok, yerin altına yapmayak. Ona ayrı bir ev yapalım.
Senin yere mi yapalım? Bak senin yer güzel duruyor.
Benim yere yapak. Benim yer büyük ya. Kitap falan da koyarız.
Şuraya koyuyorum.
Tamam, koy.
Bak şuraya koysam olur herhalde, ya da şuraya. Şuraya. Ha, şöyle oldu. Kitap yapayım ben bir de. Çok yapamayacak ama hemen basma bir bu arada.
Tamam, ben onu basmayacağım zaten.
Kitap yapayım.
Odun lazım, odun. Odun yok. Odun kalsana 2 dakika. Ben şeker kamışı alayım.
Odun benim içerisinde vardı herhalde.
Karıştırdım. Ona bakacağım işte. Var. Bir stek daha var.
Tamam.
Sen git kaz ağaç. Ağaç kaz diyorsun.
Şimdi ağaçlar hemen şurada, hemen gidip kazalım.
Şimdi nasıl koyacağız? 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, bu kadar.
Tamam. Bu kadar mı yapılıyor?
Daha var, yapılır da. Şu anlık bu kadar yeter.
Oo, bana keskinlik 3 veriyor.
Koyacağım, ben de bakacağım şimdi.
Şimdi burada şey var mı? Aa bak burada kitap var. Bunu alıyorum.
Bu kadar oğlum, ben her şeyi bir yere koyayım. Öyle her yere yapmıyorum. Üstünde yazıyor zaten. Bütün şeylere bakma. Bakalım ben ne veriyor. Eklem bacaklar, eklem bacaklar, savurma 1. Kazmaya ne veriyor? Kırılmazlık 3 veriyor. Verimlilik 2 veriyor. Kırılmazlık 1 veriyor.
Bana lapis versene.
Kırılmazlık 1 basıyor. Sonra
Lapis versene bana.
aa.
Dur, envanter dolu.
Sen öyle rastgele bir kazmaya basayım.
Oğlum bir tane daha ver.
Verimlilik 1. Aa. Kırılmazlık, kırılmazlık, keskinlik 2. Keskinlik 2, 18 level lazım.
Aa dur. 18 level istiyormuş. Dur. Ben 18 level yapmam lazım.
12 levelim ben. Ay 12 level diyorum. 12 level lazım.
Ben
Ben şimdi atma evcilleştireceğim.
bir şeyler kes.
Atla eşek eşittireceğim. Evcilleştireceğim.
Ben nereden XP kasabilirim? Ben Nether'a gidip XP kasacağım.
Evcilleştireceğim. Aa, yanımızda çöl var ha. Aslında çöle girek mi?
Çöl mü?
Nether'a gitmeyek bence. Şimdi.
Yok, Nether'da kuars kasacağım, öyle kasılıyor yani şey.
Tamam, ben de gelirim o zaman biraz. Bunun canı az galiba ya. Yani şurada at var bir tane. Ona bakayım.
Heh, burada.
Bir tane daha. Oo, bunun canı güzel.
Bunlar güzel XP veriyor. 18'den biraz fazla yapayım da kazmaya da büyü basabileyim.
Hoppa. Elmas zırhlı bir atım oldu. Allah. Bol demek yedi. Bir tane at, bir tane de eşek yeter herhalde. Bu atı nereye koyayım? Şuraya koyayım işte, bağlayayım şöyle aşağı. Evin aşağısındaki otopark. Saman yiyor mu lan bu eşekler?
Elma yiyor onlar.
Deneyeyim bir saman. Eşeğe deneyeceğim. Olmadı atarım yere. Yiyormuş. İşte eşeğe de bakayım canı ne kadar. Bunun canı daha az. Şuraya güzel. Aha, direkt evcilleşti. Chest koyabiliyoruz mu buna?
Koyabiliyoruz.
Güzel ha, bunu kullanırım.
Ama eşekler biraz daha yavaş gidiyor.
Şimdi öbür biliyorum. Yavaş geldi zaten atadım. Şimdi atın yanına bağlayayım. Chest koyacağım şimdi.
Tamam. Şimdi ya 21 level olayım da garantileyim şunu.
Koydum chest. Oh, yeri fullendi güzel.
Tamam, güzel.
Ata koyulmuyor galiba chest.
Yok, ata koyulmuyor. Tamam.
Dur, ben fırına bir şeyler koymuştum. Onları alayım, levelim artsın.
Tam geliyorum ben artık. Ama bizim portal uzak ya şeye.
Ne?
Evimize.
Yo, çok uzak değil, iyi böyle. Çok yakındayız. Sonra piglinler falan da oluyor bazen. Sıkıntı değil. Aslında piglin farmı yapalım mı la? Ben hani yapıyorduk ya bir ara. Bir tane pigline vuruyorduk. Sonra bizim yok kule gibi bir yere geçiyorduk.
İyi aslında. Şimdi umarım keskinlik üçün yanında bir şeyler verir ya.
Verir ya. Kırılmazlık bir falan.
Lan. Korktum ya.
Kaç level oldun sen?
21.
18 yetmiyor muydu?
Almışım. Kazmaya da basacağım ya.
Hı.
Şimdi şunu koy. Dur lan, demir kılıcıma ne veriyormuş? Onu da keskinlik 3. Tamam. Ya sadece keskinlik 3 verdi ya. Neyse.
Ama biraz zor şu an sitede.
Allah! Allah.
Ne oldu?
Evet. Creeper patladı evde.
Evde!
<laughs> Evet. Ulan
Lan niye kapını açık bırakıyorsun?
Lan kapıyı açık bırakmadım. Ben evden çıkar çıkmaz direkt yanımda Creeper vardı.
Tamam yap o zaman kardeş. Evi tamamlayacağım.
Bakayım odun var mı? İyi ki şu kırılmadı ha. Dur lan, kırılmış mı? Ha, kırılmış, tamam.
Ben şu an valla level kasıyorum.
Tamam, şurada meşe odunu var. Ben alayım onu. Allah belanı versin Creeper ya.
Tamam. Çok mu gitti?
Yok, çok gitmedi ama camlar falan da gitti.
Kapının o güzel dekorasyonu gitti mi?
Ondan bir tane de merdiven gitmiş. Umarım koyabilirim o merdiveni de. Sen nasıl koyduysan artık.
Üst mü gitti, alt mı gitti?
Ha, ikisi de gitti.
Hani az gitti ya. <laughs> Bir merdiven diyor.
Tamam yani normal işte. Normal Creeper nasıl patlıyorsa öyle.
Allah'tan yarım slab yapmışız. Aslında o evin girişini falan yarım slab yapsak Creeper çok daha az hasar verir değil mi?
Seçe.
Full yarım slab böyle bir 5-10 blok bırakın.
Ya benim envanter doluymuş. Benim envanter doluymuş. Şeyi alamadım ya.
Bu zombiler ısıramıyor değil mi lan bu eşeklerimi?
Yok. Ne alaka lan?
Ne bileyim oğlum, filmlerde oluyor.
<laughs>
Çünkü zombi at falan da var ya. De o yüzden.
Zombi at oluyor. Zombi eşek değil.
Atı ısırıyor mu?
Atı da ısırmıyor. Onlar kendisi çıkıyor.
Keskinlik 2, bana sadece keskinlik 2 verdi. Şerefsiz oyun. Hani bakayım, heh yapmışım, doğru. Doğru yapmışım.
Şimdi kazmaya da büyü basayım. Kazmaya ne veriyor? Servet 1 veriyor. Kırılmazlık 2, kırılmazlık 1. Şimdi basıyorum, inşallah yanına bir şey daha verir. Sadece servet 1. Ah. Neyse, onları büyüsünü sonradan alacağız zaten. <clears throat> Bizim mob farm yapmamız lazım ha ileride.
Evet. 30 level çünkü öyle kolay kasılmıyor.
Ama bizim böyle büyük bir mob farm yapmamız lazım. Hani böyle
Sen bütün çöpleri de yere atmışım maşallah. Her yerde nedir yumrusu, cam, merdiven. Ne yapıyorsun sen, chest'e koymayı bilmiyor musun? <laughs> Oh maşallah maşallah. Şu iki kitabı alayım eyvallah. Ne verdi? Derin koşucu, keskinlik 1, koruma 1. Koruma 1 yok. Keskinlik 1. Keskinlik 1 aldım. Sonra güç 1 mi? Kağıtlar nerede?
kağıtlar sana attım ben.
Bendedir o zaman, bir bakalım.
Hani böyle 20 katlı falan oluyor yani böyle. Onlardan yapalım.
Onlar çok zor yapılıyor.
Olsun, yapalım. Adam tek başına yapıyor onları.
Ama adam professional.
Tamam, biz de professional oluruz. Yapalım mı arkadaşlar ya?
Dur lan. Ben ne yapıyorum? Götümüz de, başımız da alacak. Deri var mı sen deri?
Yok, hepsini sana attım ben.
Deri lazım bize. Şu atları evcilleştirmiyorsan kesiyorum.
Yok, evcilleştireceğim şimdi.
Eşekleri sen de eşek şey yap. Eşeğini al gel keşfe çıkak.
Ya ben eşek almam ya. Eşek güzel değil.
Niye? Ama chest işte envanterimiz büyüyor. Bir tane daha yaptım.
Keşif o zaman öbür videoda keşif yapalım.
Bir tane daha keskinlik bir.
Tamam.
Yok ya.
Öbür videoda yapalım oğlum.
Yok ya.
Öbür video. Çünkü bu video uzun oldu. 20 dakika oldu.
He tamam. Hemen biraz sonra öbür videoya girelim o zaman.
Tamam. Dur ben şu birazcık tahta alayım.
Bak şurada benim büyü yerlerim. Şöyle şunları koy. Şu lapisler şuraya. Envanteri boşaltabildiğin kadar boşalt. Biraz sonra keşif videosu olacak ya.
Aynen.
Eşek al bir de.
Eşek nasıl evcilleşiyordu? Samanla değil mi? Saman alayım şuradan.
Yo direkt binip kalkınca da oluyor da hızlanmak için saman oluyor.
Ha tamam, ben o zaman otururum. Gel lan buraya.
Ben de eşeğimi alayım bari. Gel bakayım Akif. <laughs>
Atma lan üstünden beni.
Bak eşek yine hızlı koşuyor. İstiyorsan sen yürüyerek gel.
Ha.
Gel chest tak.
Chest'i nasıl takıyoruz lan?
Gel yolda chest yapalım sana.
Sen atla mı gidiyorsun? Ha yok.
Hayır eşek ya. <laughs>
Dur şöyle böyle mi takıyoruz lan?
Aha inek. İnek gördüğün gibi.
Ha.
Yo chest yapacağım. Chest'i sonra direkt normal sol tık yapacağım.
Tam. Tam taktım.
Dur şu inekleri ben keseceğim. Lan yavru köpek. Lan benim eşeğimi aldın. Ha, yok.
Lan. Kurt şeyi öldürüyor.
Boş ver. Doğanın kanunu kardeşim. Deri toplayalım böyle. Şöyle deniz kenarından gidelim.
Aa biz öbür videoda yapacaktık lan, dur keşfi.
Geliyor musun? Lan. <laughs> Unuttuk lan dur.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar,
Evet arkadaşlar.
burada bitiyor. Bugün çok güzel şeyler yaptık.
Aynen.
Büyü yaptık, her şey yaptık. Şimdi keşifle beraber gemi, batık her şeyi bulacağız, gezeceğiz.
Aynen arkadaşlar, artık bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda hoşçakalın. Bay bay.